Ben Asya utanmaz dedim ama
Karıştıralım ama karıştıracaklar ya.
Asya pantolon da hep yırtılmış.
Yo, moda moda.
Ney moda?
Bu moda.
Öyle yırtık pantolon moda mı?
Evet, moda bu.
Ya ben bilmiyorum. Ben de buradan koşturup ne yaptın bir yere takıldı sandım ya.
Bir yer takıldım tabii ki de düştüm. Bunlar moda moda.
Allah Allah, sen aldın yırtık diye mi aldın onu?
Evet.
Ne dedin?
Ben buraya yanıyordum.
Anne, baba bana yırtık pantolon mu al dedin?
Evet.
Ha,
Ben de o yüzden bunu seviyordum.
ha, onu seviyorsun. Moda olduğu için. Sen modayı nereden biliyorsun? 2 yaşındasın ya.
Evet, ben 2 yaşındayım.
Ama modayı nereden takip ediyorsun?
Modayı nereden?
Televizyondan mı takip ediyorsun?
Ya modayı nereden biliyorsun o zaman?
Yoksa ablalar böyle yırtık giyiyor diye senden mi yırtık istiyorsun?
He.
Evet diyeceksin değil mi?
Evet.
Evet.
Ha.
Moda moda hı?
Moda evet.
Modayı takip ediyorsun. Saçlarını kime yaptırıyorsun? Hangi kuaföre?
Sayfa kuaförde.
Selver kuaföre mi?
Evet.
O nerede? Burada mı?
Yo, evde.
Evde. Evde Selver kuaför var. Sen tarayamıyor musun saçını?
Hayır.
Hmm, tamam.
Harika. Hadi Mustafa amcaya göster.
Ne yaptın orada?
O ne kızım?
Sen.
Firozen, evet. Gel. Gel. Sen Mustafa amcaya bir tane şarkı söyle.
Hayır,
Hadi ne söyleyelim seninle? Hadi neler oluyor hayattayız söyle bize.
anahtarları aldım.
Hayır, sen söyleyeceksin. Sen söyle, video çekeceğiz. Sıkılmadınız mı içeride oynamaktan? İçeride oynamak.
Hayır.
İçeri geçelim, şarkılarımızı da söyleyeceğiz. O hatırlıyor musun o şarkıyı?
Unutmuş bence, söyleyemiyor.
Söylüyorum.
Söyle bakayım hadi bir. Bugün temiz Asya ama ha, kıyafetler pırıl pırıl. Çok şıksınız.
Anne, şu kalemi ver bana.
Küçük kale.
Anne, şuraya Osman yazacağım.
Osman kim?
Osman
Modayı kimden öğrendi hocam Asya?
Sen burada değil.
kitabı al.
Bizden. <laughs>
Sizden mi öğrendi? Şimdi genelde izleyenler şaşırıyor.
Dur anne.
Bu yaşta nasıl bu kadar konuşur?
Anne, şöyle beni yaklaştırsana.
Ne, kaç yaşında konuşmaya başladı?
Beni yaklaştır.
Veya kaç aylıkken?
Anne beni yaklaştır.
Çok erken başladı hocam.
Anne beni yaklaştır.
Döneminin önündeydi. 3 aylık falandı.
Hı hı.
Anne baba diyordu yani. Tabii ben yanında sürekli konuşuyordum.
Erken.
Daimi olarak konuşmamın etkisiyle o da erken yaşta konuşmaya başladı.
A, B, C, C, B, Ü, S, L.
Hı hı. Modayı babadan mı anneden mi öğrendi?
İşte.
Modayı kimden öğrendin kızım?
Kitabı.
Kitaptan mı öğrendin? <laughs> Asya yakın bir tarihten beri zaten modaya dikkat eden bir çocuk. Modaya dikkat eden derken modanın sözcük anlamını bildiğini ben de düşünmüyorum.
Anne sen bir şey kızım.
Pembe elbiseleri çok sever. Doğduğundan beri diyebilirim. <laughs> İlgisini çeken en çok renk pembeydi
Anne E gibi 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 gibi.
Hı.
küçüklüğünden beri.
Kıyafetlerini de seçici mi peki? Her şeyi giyiyor mu?
Evet. Hayır. Kendi seçiyor.
Giydiremiyorsunuz değil mi?
Evet.
Bunda nereden etkileniyor sizce?
Doğal çevresinden olabilir, arkadaşlarından
Çevresinde.
C R I S Z.
olabilir veya izlediği televizyon programlarından olabilir.
Söyle.
Her şey yine aynı kalsa.
Ne kadar bunu ne sevmiş.